Evet, herkese merhaba.
Merhaba.
Biz Maral Hocam'la uzun süredir konuşuyoruz. Ee, ve aramızda aldığımız bir karar var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, Maral Hocam kendisi konuşma ve dil terapisti, alanında uzman birisi. Ben e, eğitimci olduğum için e, bana takip eden takipçilerimiz çok fazla sorular soruyorlar. Özellikle konuşma ağırlıklı da sorular geliyor. E, hocam ne yapalım da çocuklarımızın konuşmasını e, kuvvetlendirecek, destekleyici oyunlar konusunda bize bilgi verir misiniz diye mesajlar alıyorum. Ben de bu alanda diyorum ki işi uzmanına bırakalım.
Hı hı.
Maral Arıcan'la birlikte inşallah sizi bilgilendirmek için böyle kısa kısa videolar çekeceğiz. Çok sizi de sıkmadan, vaktinizi almadan videolar çekeceğiz. Bilginiz olsun. Hem oyun tanıtımları, hem etkinlik tanıtımları, hem de akademik bilgiler vermek üzere ee, inşallah videolar çekeceğiz ve bunu sizlerle paylaşacağız. Şimdilik sadece bunun bilgisini verelim diyoruz. Ve bir iki cümlede Maral Hocam söyledikten sonra videomuzu bitirelim.
Eee, merhaba. Eee, size bundan sonra e, Nuray Hoca'nın dediğimiz gibi, dediği gibi e, güzel güzel, küçük küçük ama e, bilgilendirici bir video e, göndermeye çalışacağız. E, faydalı olmaya çalışacağız.
İnşallah.
Hmm, İnşallah. Hmm.
Görüşmek üzere.